Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size arkadaşlar neden hamle yapmıyor ve yapacak mı açılımı yapacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olan, ilgi gösteren, beğeni ve yorumlarıyla destek olan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. Ee, iyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Şimdi hemen çok bekletmeden kartlarımıza gelelim. Unutmayın, bunlar kolektif açılımlardır. Ama bakalım şimdi bizde ağır basan enerjiler neler çıkacak arkadaşlar. Neden adım atmıyor? Neden adım atmıyor? Hmm. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi ilk kartımıza geldiğimiz zaman hemen şöyle alalım. Büyük Arkana Sihirbaz kartı ile başlıyoruz. Bir kere bir sayısıyla başlıyoruz. Bir sayısı sizin açınızdan ya da aranızdaki dinamik açısından en azından önümüzdeki günler için çok önemli gibi gözüküyor arkadaşlar. Dediğim gibi sihirbaz kartıyla e, tılsım ası kartı. Şimdi bu kişi, evet bakın, sizinle birlikte belki de e, yeni küçük somut da somut küçük de olsa yeni bir başlangıcı yapabilmek istiyor. Fakat bunu başlatabilmek açısından belli argümanları toplaması gerektiğini düşünüyor olabilir. Kendine güven, şartların olgunlaşması, e, evrenin istemesi, kaderin istemesi, sizin vereceğiniz karşılıklar, belki ekonomi, belki aileler. Bakın sihirbazın elinde kılıç var, değnek var, su var. Bütün Olması gereken enerjileri kendinde toplamıştır ve artık bir sihirbaz ne yapıyordur? Kendine güveniyordur, abrakadabra diyordur ve olduruyordur. Dolayısıyla bu tılsım asıyla yeni başlangıcı yapabilmeniz için bazı e, eksik noktalar, noksan e, kısımlar olduğunu düşünüyor olabilir ve bunları e, başlatabilmeyi dediğim gibi istiyor ama öncelikle bunları kendisinde tamamlaması gerektiğini düşünüyor olabilir arkadaşlar. Hemen yardımcı kartımızdan seçelim. Neden hamle yapmıyor? Neden hamle yapmıyor? Tohum. Bakın diyor ki önce diyor her şey bir başlangıçta bir düşünce olmalı diyor arkadaşlar. Yani şu anda ne yapıyor? Bu sihirbazla bu yeni başlangıcı yapmak için şu anda önce kafasında tasarlıyor arkadaşlar. Ve yavaş yavaş tohumlarını ekmeyi düşünüyor. Ve özellikle kimileri hatta belki de bu tohumları eklediğini, ektiğini ve sizden gelecek ya da evrenin şartların olgunlaşması gerektiğini de bekliyor olabilir bu arada. Yani ben üstüme düşeni yaptım, bakalım top onda diye düşünüyor olabildiği gibi ben üstüme düşeni yaptım, hatta biz yaptık. Bakalım evrenin şartları nasıl olgunlaşacak? Örnek veriyorum. E, işsizim ben. E, işsizken nasıl işte biriyle ilişki yaşayabilirim? Önce iş başvuruları yaptım. Önce beni bir oradan arasınlar bakalım. Yani ektiğini düşündüğü şeylerin önce bir olgunlaşmasını, eline harekete geçebilmesi için o argümanları, o karşılığı vermesi gerektiğini düşünüyor arkadaşlar. Ama bakın geleceğin tohumlarını sizinle birlikte ekmek istiyor karşınızdaki kişi. Ama burada biraz zamana ihtiyaç var, biraz şartların olgunlaşmasına ihtiyaç var. Bu zamana kadar yaptıklarının da kendine göre attığı adımlarında düşünceleri harekete tam olarak geçirebilmeye ihtiyacı var karşınızdaki kişinin. Şu anda sanki sadece çoğunluk olarak baktığımız zaman enerji, düşünce olarak karşımızda arkadaşlar. Ve dediğim gibi bu tohumu atabilmesi açısından yüzde doksan dokuzunun belli bazı şartların zamanla olgunlaşmasına ihtiyaç olduğunu düşünüyor. Biraz böyle bir zamancı bir tarafı var karşınızdaki kişinin sevgili arkadaşlar. İkinci kartımızda büyük iki tane büyük arkanımız var. Kule kartı ile birlikte büyük arkana Azize enerjisi. Bakın bir evet yıkım olmuş. Kimileriniz için başlamadan biten bir ilişki olmuş. Kiminiz için yani aniden bir sessizliğe bürünmüş olabilir karşınızdaki kişi. Aniden bir bitiş enerjisi yaşamış olabilirsiniz ve taraflar her iki taraf birden köşesine çekilmiş olabilir. Ee, belki de bir şok etkisiyle oldu bu, bilemiyorum. Ama böyle bir sessizlik enerjisi şu anda hakim gibi gözüküyor aranızdaki enerjiye. Özellikle karşınızdaki kişi de arkadaşlar şu anda bu peki kule anını yaşadım. Ee, içsel bilgeliğim doğrultusunda Azize bana neleri yapmamı öğütler şeklinde doğru yolu bulmaya çalışan e, bir içsel bilgeliğiyle bulmaya çalışan bir hali var. Sezgilerine, rüyalarına kulak vermeye çalışıyor olabilir arkadaşlar. Yine ekran bulandı.
Evet, bakın şimdi arkadaşlar. Şimdi burada Anadolu besleyen, büyüten manasına gelir ve iyileştirici, şifalandırıcı bir etkisi olan dişil bir enerji, cömert bir enerji bize anlatır. Ve baktığınız zaman bakın şimdi kule kartının renklerin ikisinin benzerliğini dikkatinizi çekmek isterim sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla diyor ki evet, benim bu ilişki bitti ya da hiç başlamadan bitti ama benim karşımdaki kişiye, yani size e, nasıl söyleyebilirim, o sevecenliğine, cömertliğine, tırnak içerisinde yardımseverliğine, yani şefkatine, o dişil enerjiye ihtiyacım var. Ve ben bu dişil enerjiyi istiyorum, hayatımda olmasını istiyorum ve aramızdaki enerjinin düzelmesini ve iyileşmesini istiyorum diyor arkadaşlar. Çünkü beni düzeltecek ya da iyileştirecek olan da yine karşımdaki kişinin bu Anadolu enerjisi diyor. Dolayısıyla şu anda kendisini de tabii ki sessiz süreç içerisinde bir iyileştirme aşamasından geçiriyor olabilir Azize kartı ile birlikte. Ama buradaki en temel hedefi aranızdaki bu kule anının düzelmesi, kule anının vermiş olduğu o yıpratıcı etkilerin ortadan kalkması arkadaşlar. Kendi kendine bu dönem şifalandırmaya çalışıyor. Çünkü sizin şifanızdan yoksun bir şekilde kendini hissediyor kule enerjisi sebebiyle. Dolayısıyla bu sessizlik sürecinde dediğim gibi kendini iyileştirmeye çalışan, içsel bilgeliğiyle doğru yolu bulmaya çalışan ve bu ilişkiyi peki ne yapacağım, peki bundan sonra gibilerinden bir e, enerjiden geçiyor şu an için karşınızdaki kişi arkadaşlar. Üçüncü kartımızda da e, değnek prensesi kartı, yani değnek yaveri diyebiliriz buna. Ve bakın değnek onlusu kartı var. Bir an önce aslında aktarmak istediği, dile getirmek istediği tutkuları ve arzuları var sizinle ilgili arkadaşlar. Ve diyor ki bazen aman boş ver, git anlat işte, git konuş onunla işte de, diyor bir tarafı değnek yaveri şeklinde. Çünkü değnek yaveri ergen enerjilerdir. E, mutlu haberler getirirler ve her şeyi çok kafaya takmazlar. E, çünkü çok sorumluluk sahibi enerjiler değillerdir arkadaşlar. Sonra bir taraf diyor ki ve git ve kurtul ve anlat, şu yükten kurtul diyor. Ondan sonra diyor ki gidemem, anlatamam, nasıl yaparım ki şeklinde bu enerjiler, yani sizinle iletişim kuramama, size karşı olan tutkularını ve arzularını anlatamama enerjisi arkadaşlar bu kişiyi de çok fazlasıyla yüke sebep oluyor gibi gözüküyor. Ve bakın değnek yaveri kartı ateş enerjisidir. Burada hani çöldeki bahtsız bedevi gibi düşünebilirsiniz bunu. Adamın üstünde sadece bulut var ve üstüne yağmur yağıyor. Yani bu ateşi söndürecek şekilde. Yani sanki inancı yok, mecali yok, karşılığını almayacağını düşünüyor, korkuyor. Bütün bu anlatamamazlık enerjisi dolayısıyla dediğim gibi Onda bir yük enerjisine sebep oluyor arkadaşlar. Belki de başka yükleri sebebiyle size gelemeyeceğini de düşünüyor olabilir bu arada. Başka şeylerle ilgili yükleri size karşı olan bir an önce tutkuyla harekete geç, arzusunu ve tutkusunu e, harekete geçirme konusundaki enerjisini törpülüyor olabilir. Umarım anlatabilmişimdir. Evet, bakın dalgalı bir ruh halinde arkadaşlar karşınızdaki kişi yine yani sanki adım atsa size karşı duygularını aktarsa tam gelmek istiyor, ya araya bir engel çıkıyor dalgayla hop tekrar kıyıya geri vuruyor ya da size gelmek istese dalgalara karşı boğuşmak zorunda ve bu da onda bir yük enerjisine sebep oluyor arkadaşlar. Kimilerinden bu dönemde çevresinden destek almaya çalışıyor olabilir, arkadaşlarından işte psikolojik olarak destek alıyor olabilir, yoldaşlarıyla hareket etmek istiyor olabilir. Ama burada önemli olan nokta tam yürümeye niyet edememiş, çünkü bu dalga enerjisinin onu kıyıya ve kenara vuracağını düşünüyor. Dalgalara karşı mücadele etmek ve yüzmek olarak görüyor şu anda size ulaşabilmeyi sevgili arkadaşlar. Çok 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 küçük bir kısmı sizin dışınızda başka bir ilişki içerisinde hapsol, hapsolmuş olabilir arkadaşlar. Başka biriyle ciddi bir ilişkisi zaten hali hazırda vardır ve bu siz ve bu iki bu kişi arasında bir sıkışmış bir enerjide kendini hissediyor olabilmekle birlikte daha çok genel enerjiye baktığımız zaman evet sizi ikiz alev enerjisi olarak görüyor, on bir on bir enerjisi olarak görüyor. Fakat en genelinden baktığımız zaman ister biri olsun ya da olmasın bir korkusu var karşınızdaki kişinin, sıkışıp kalmış. Kimilerinde bakın ciddi bir ilişkiye başlamakla ilgili korkusu da olabilir bu arada. Yani getireceği sorumluluklardan korkuyor olabilir. Yapabilir miyim, becerebilir miyimle ilgili kendisini e, alt seviyede tırnak içerisinde görüyor olabilir. Hazır hissetmiyor olabilir ama bir yandan sizi kaybetmek istemiyor, istemiyor olabilir. Bu enerjilerle ilgili bir dediğim gibi sıkışmış kalmış karşınızdaki kişi sevgili arkadaşlar. Hemen bir kart seçelim. Bu, bu dönem özellikle arkadaş çevresinden vesaireden böyle bir takım çalışması tabiri caizse arkadaşlar yardım destek görüyor olabilir. Sizce ne yapmalıyım, ne etmeliyim, nasıl adım atmalıyım şeklinde. Sizler bunlar aracılığıyla sizinle ilgili bilgi almaya çalışıyor olabildiği gibi aynı zamanda siz farkında olmasanız bile bu kişiler aracılığıyla sizin kulağınıza su kaçırmaya ve bilgi topla, bilgi göndermeye çalışıyor olabilir. Çünkü kendisi şu an için bu ilişkiyle ilgili başkasının yardımı olmadan bir şey yapamayacak vaziyet içerisinde kendisini hissediyor. Sıkışmış bir enerjide hissediyor arkadaşlar.
Son, sonuç kartımızdan önceki son kartlarımızda da Kılıç Şövalyesi kartıyla ki iki, e, pardon, Kılıç Yaveri kartı ile birlikte, evet, Kılıç Yaveri kartı ile birlikte arkadaşlar Tılsım Şövalyesi kartı. Bakın şimdi karşınızdaki kişi e, gerçekten size doğru hızla anlatmak istediği bir şeyler var. Aslında sizinle ilgili ulaşmak istediği bilgiler var. Ama sizinle ilgili elde etmek istediği bilgileri elde edene kadar arkadaşlar size doğru yavaş adımlarla, somut ve kendinden emin, şartlardan emin adımlarla ilerlemesi gerektiğini düşünen bir hali var. Ve bu sürede aynı bir önceki kartta el birliğinde el birliği kartını tanımladığım gibi sizinle ilgili dolaylı yollardan bilgi toplamaya çalışıyor olabilir. Stalklama enerjisine gidiyor olabilir. Sosyal medyanıza bakıyor olabilir. WhatsApp'ta en son ne zaman çevrim içi olmuşsunuz ona bakmak istiyor olabilir. Çünkü her şeyden emin olarak e, toplaması gerektiğini düşündüğü bilgileri topladıktan sonra size bir adımla, o yüzden de yavaş ilerleyen bir adımla gelmesi gerektiğini düşünüyor sevgili arkadaşlar. Hemen buna da kartımızı seçelim. Hmm. Size karşı bir kızgınlığı olabilir. Hatta kızgınlığı daha çok şundan kaynaklanıyor olabilir. Sosyal medyanızı stokladıkça arkadaşlar yanındaki kimdi, bu kim şimdi, hayatına biri mi var yoksa, yoksa beni unuttu mu gibi zaman zaman bir öfkeye kapılıyor olabildiği gibi çoğunluklu senaryoyu söyleyeyim. Yine senaryolar üzerinden gitmek durumundayız arkadaşlar. Unutmayın bunlar kolektif açılımlar. Ama çoğunluk senaryo yüzde doksanın üzerinde diyebilirim. Arada belki de karşılıklı olarak bir öfke enerjisi, yani bir kavga, hırçınlık, kırgınlık enerjisi yaşanmış olabilir. En azından sizin ona böyle bir enerji hissettiğinizi düşünüyor. Ve bu öfkenin üstüne temkinli adımlarla gitmesi gerektiğini düşünüyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu yüzden de bakalım, yani havayı koklar vaziyette, e, dediğim gibi stoklayarak, dolaylı yollardan bilgi toplayarak size gelmeye çalışıyor olabilir. Çünkü bir öfke enerjisiyle karşılaşacağını düşünüyor olabilir arkadaşlar. Şimdi önümüzdeki günler için üç grup halinde kart çektim. Önce yine bunları bunlar gibi tek tek yorumlayacağım arkadaşlar. Ondan sonrasında benim için ağır basan enerjiyi sonuç olarak size yorumlayacağım. Şimdi ilk kartımızda e, değnek yaveri kartıyla Kupa sekizlisi kartı. Bakın şimdi bu duygusal olarak uzaklaşma aşamasını ortadan kaldıracak şekilde, tutkularını ve arzularını size aktaracak şekilde arkadaşlar, Kupa Şövalyesi pardon, aktaracak şekilde bir teklifle ve adımla hızla size doğru gelmek isteyecek. Önümüzdeki günlerde değnek şövalyesi kartıyla bu kupa sekizlisi mesafesini kapatabilmek adına. Bunu bir kenara koyalım.
İkinci grubumuzda bakın, ilişkiyle ilgili adilane bir sonuca ulaşabilmek adına büyük, köklü, önemli bir karar almak isteyecek karşınızdaki kişi sevgili arkadaşlar. Ve bu barışmak, bir araya gelmek, ilişkiye adilane bir başlangıç getirebilmek adına olacak sevgili arkadaşlar. Ve kimilerinin küçük bir kısmının da ilişkinizi belki de bu zamana kadar olumsuz etkileyecek, e, etkilemiş pardon, hukuki bir işlemi de sizin lehinize, ilişkinizin lehine de sonuçlanabilir. O nüansı, küçük bir nüansı kenara koyayım. Ama büyük çoğunluk olarak dediğim gibi bu ilişkiyle ilgili adilane bir başlangıç yapabilmek ya da barışabilmek adına büyük kararlar verme aşamasında olacak karşınızdaki kişi sevgili arkadaşlar. Son kartlarımız nedir? Son kartlarımızda da bakın. Kupa dörtlüsüyle belki onu geri çevireceğinizi düşünecek, yani onu istemeyeceğinizi, belki de geçmişte yaşanmış bazı şeylere den dolayı oraya takılı kaldığınızdan dolayı onu reddedeceğinizi düşünse bile son sürat bir şekilde konuşmalıyım, konuşmalıyım, konuşmalıyım enerjisiyle size doğru gelmek isteyecek karşınızdaki kişi sevgili arkadaşlar. Hızlı bir şekilde konuşabilmek adına sizi belki de bir şeylere ikna edebilmek ya da kendi meramını anlatabilmek adına. Bunlardan sonucunuz ne diye soracak olursanız bunun kolektif bir açılım olduğunu ve özgür iradelerin her zaman devreye girebileceğini unutmamanızla birlikte arkadaşlar, en azından benim açılımımda ben bu kişinin size doğru bir hamle yapacağını düşünüyorum. Şartların, mesafelerin her ne kadar olduğunu düşünse de vereceği bu kararlarla e, adilane sonuç elde edebilmek için verebil-, vereceği bu kararlarla birlikte arkadaşlar size doğru son sürat bir şekilde e, konuşma talebiyle geleceğini düşünüyorum önümüzdeki günlerde. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.